Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bu benim ilk videom olacak arkadaşlar. Şansa da güzel yerde doğdum. Başlangıç kitimiz var önümüzde. Başlayalım hızlı hızlı. Dakika bir gol bir arkadaşlar. Köy bulduk şansımıza da. Başladığımız yerde. Köy lootlayalım. Süs için kullanabileceğimiz malzemeler var. Bunları alacağım. Güzeller. Yemek ihtiyacımız da giderilecek. Kesin. Hatta bunu koyalım ya, gereksiz. Güzel. Yatak kaldı. Ne haber lan? Bunları alalım. Bunlar çok güzel bir taşlar. Arkadaşlar video kaç dakika olur hiç umurumda değil. Sağ olun İzleyenler. Bu videoya bir like gelse yeterli. İnşallah. Aa, bunlar da, bunlar da, bunlar da, bunlar da. Düşüyor mu? Düşüyor, güzel. Kitap. Beleş kitap. Okuyun çocuklar. Ben liseye gidiyorum. Bir ağaç bir ağaçtır. Ağaçlarımızı kırma. Aa, baltayla da ağaç kırılıyor. 21. 7 tane kırdık demek ki. Kırmak. Ah, bunları da alalım. Bunları alacağım. Güzel taşlar. Bunları da alalım. 18 tane taş. Ben zaten yapacağım evde taşla ilgili olacak. Ne kadar taş az kırılırsa o kadar iyi. Bunlardan da alayım. Sandık var, sandık, sandık. Çok iyiler. Al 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 al. Torcumuz da çok az oldu. Yani meşale. Bir tane video çektim. Arkadaşlar ekrana çok iyi basıyorum. Ekran hasar aldı. Yatak yatak yatak. Yatağı da al. Bunları da kıracağım. Nasıl kırabileceğim? Yatakla. Tohum tohum hiç fark etmez. Tohum gelse daha iyi. Kendimize yeraltı şehri kurmayı planlıyorum. En iyisi o. Aynen.
Bir tane şey bile önemli. Tarlaların hepsini alacağım. Bu ekiyor ama. Ek oğlum. Ek. Ben bunları alayım, sen de ek. Tamam yeter, bunları aldık. Ekinleri. Ben biraz köyü lootlayayım geleyim arkadaşlar. Sadece tarlaları alacağım. Arkadaşlar köyü lootladım. Ne yapalım, ben ağaç kırıp geleyim biraz. Sonra hatta burayı kırayım. Bu çerçevelerini çerçeve gibi yapmışlar. Güzel. Ben burayı kırıp gideyim. Arkadaşlar 64 tane odun kazdım. Şimdi evimi ne yapayım diye düşünüyorum. Düşün Efe. Ben arkadaşlar güzel bir yerde bulup geleyim. Video çok uzun olmaz. 11 dakikadır uğraşıyorum. Gece oldu arkadaşlar. Uyuyalım. Arkadaşlar. Kaybolduk. Arkadaşlar. Kaybolduk. 10 tane patates yedim. Bir canım fullleyemedim. 3 tane şimdilik yeter. Arkadaşlar arıyoruz. Oo. Zırhımı giyip atlayayım mı? Tamam. Zırhsız ölürdük. Onu söyleyeyim. Tere patates yek. Kendimize gerek. Canımız fullensin. Arkadaşlar ev yeri bulamayacağız. Arkadaşlar buldum. Burayı burada yapacağım. Böyle biraz gideyim. Başlayalım. Craft table'ımız vardı. Füzeli yapmayalım. 32 tanesini çevirelim. 32 tanesi kalsın. Evet. 64 64. Güzel. Şimdi o küçüklerden getirin. 1, 2, 3. Şimdi böyle yapın. En uzağa doğru gidin. Biraz ileri gelin. Kalkın. İki kere zıplayın. Hızlı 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 koşun. 3. Demek böyleymiş gençler. 1 2 3. Bu. Size bir taktik verdim. Hoppa. Bakın buraymış.
Hadi. Ana. Hadi ya ve almıyor. Olmuyor. Ne yapacaksınız? Böyle atlayacaksınız benim gibi. Sonra odunu aldınız. 1, 2, böyle. Böyle yapacaksınız. Ben size gösterdim. Bak. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 2 kapı olsun. 3 tanesini dur buradan alalım. Ben bir şey düşündüm. Bir odunumuz yesin. Tamam. Şimdi bu olacak. Şimdi böyle olsa aralarında odun olmaz. Bu böyle yapalım. Buradan köş ne yapabiliriz? Arkadaşlar bir dakika durun. Çok heyecan yapıyorsunuz. Ha. Tamam. Geriye kalan 64 odunlarımız ne yapacak? Bu görevi yapacak. Bu kapı bu tarafa doğru bakmayacak. Bu ilk evimiz zaten. Yıkmam ben hiçbir. Hoppa. Anlam. <clears throat> Güzel ev ama. Çok güzel bir şey düşündüm. Bu zincirleri almamın şeyi de buydu. Böyle mi koyalım? Bence böyle koyalım. Zincir aldık. Bu tarafta olmayacak. Anladınız siz olayı. 2, 3. Böyle yapacağız. Böyle. Güzel bir desen verdik. Bu taraf sade kalsın. Bu tarafta yatağı falan koyarız. Rahat rahat. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi yer. Küreğimizi alalım. <clears throat> Hafif seste sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bu videoya da bir like. Bir. Sadece bir. Fazlasını istemiyorum. Ben bu taşları nereden aldım? İnşallah yeter.
Aldık. Hadi hadi hadi, yet yet. Tamam, ben bir taktik biliyorum. Ben şimdi crafting table'ımı ne yaptım? Burada. Küreğin yerine bunu alalım. Şimdi ben bunu kırdım mesela. Bunu kırdım. Craft, altına odun koydum. Craft table'ı da buraya koydum. Ne oldu? Bunu almış oldum. Buraya da odun koydum. Kapı yapalım bir tane. Güzel. Buraya da bir tane odun koyalım. 61 Trabzon. Trabzonlulara selam. Tamam. İki tane yatağımız var. Biri böyle. Tamamdır. Bir taktik daha biliyoruz. Böyle 4 tanesini kırıyoruz. 6 tanesini hatta kıralım. Altına çubuk, toprak. Bu. Altına toprak. Öbür yatağı koy. Sonra alttan al. Buradan da kırmak zorundayız. Gördünüz. Bu sandığı da bir tane de sandık yapalım. Bu da böyle dursun. İki tane de fırınımız var. Bu da böyle dursun. Tamamdır. Evimizin iç dizaynı böyle. Çatıyı yapmak için biraz da siyah odundan kırıp gelelim. Baltam kırılana kadar. Çok siyah. Bu ağacı kırsam yeter herhalde. Ben kırıp geleyim arkadaşlar. 13 dakika video oldu. Ama ben nereden baksanız 35-40 dakika uğraştım. Arkadaşlar baltamın kırılmasına bir kaldı. Ben de baltayı kıracağım. 2 3 Kırıldı. Evimiz çok güzel gözüküyor. Daha güzel olacak. Bunda çok güzel ağaç. İnşallah.
Öbür bölüm ne yapacağımız belli oldu. Ne yapacağımız? Hadi çok biraz bundan yapalım. Bunu her zaman uygulayın. Bu her zaman işe güzel gözüktür. Slab lazım biraz da. Slab. 30 tane yeter. Bu da evin ben baltamız yok. Ben burayı yapıp geleyim. Arkadaşlar çok güzel evimiz oluyor. Evimiz güzel oluyor. Şimdi bu taktiği size verdim arkadaşlar. Siz de uygulayabilirsiniz. Bu ev sonuçta. Her şey burada oluyor. Ben böyle yapsam böyle oluyorsa. Yok, güzel olmadı. Arkadaşlar güzel bir ev yaptık. Ciddiyim. Çok güzel oldu. Öbür bölüm maden yapacağız. Maden yaptıktan sonra sandıklarımızı dolduracağız. Doldurduktan sonra da yatacağız. Ama çatı yapmadık. Çatı yapmadan bölüm bitiremem. Hoppa. Çatıyı yapmadık. O yüzden epey bir şey yapayım. Odun çevireyim. Hatta hepsini çevireyim. Hatta bunlardan biraz bundan alayım. 64 tane yeter. Biraz da bundan alayım. 64 tane de bundan yeter. Ekrana nazik dokunmalısınız. Bunları kıralım. Arkadaşlar şimdi ben bunu yaptım. Şu an diyeceksiniz ki ne yapıyorsun lan? Lan sana lan. Bir taktik var aklımda. Şu an diyeceksiniz ki hop, Bismillah.
Ya bir tanesi kırılsa ya üf. Evi çok güzel hale getirdim. Bu ev bizim ana evimiz olur. Daha ev yapmam. Kale yapacağım öbür bölümlerde. Bunu YouTube'a atacağım. Aha oluyor. Tamam. Durun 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 durun. O zaman biraz uzatalım. Ben dedim olmaz. Bilgisayar oldum arkadaşlar. Facecam gelecek. Ana. Şimdi. Anladım. Böyle yaptık. Arkadaşlar sinirlendiniz mi? Ben de sinirlendim. Arkadaşlar bir like. Kanalımın ismi herhalde ismim olur şimdilik. <laughs> İsmili bir çocuğum. Hadi olsun. Yes. Bu. Ev bu. Böyle. Ana. Bir tane bunu koyalım. Tamamdır. Aha. Bitti. Burayı da kıralım arkadaşlar. Dışarıdan bakıp fotoğrafını çekip kapak fotoğrafı da koyayım. Bir like. Bu ev ana evimiz dediğim gibi. Tarla içinde ayarlarım ama video çok uzun oldu. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Direkt ikinci bölüme gireceğim.